Tamam aradık, ambulans geliyor.
Tamam. İyi.
İyi. Dayan kızım. Şimdi ambulans geliyor canım.
Dayan kızım, dayan.
Dayan.
Tamam. Sık dişini. Sık dişini yavrum.
Getir getir.
Ah. Tamam kızım, tamam.
Al. Al Serpil'ciğim.
Hadi kızım iç.
Tamam. Al.
Ah.
Nerede kaldı bu ambulans?
Dayan yavrum, dayan.
Hay Allah, dayan kızım.
Yaralama mı gasp mı? Ne bu kızım?
Yaralama abi. Ev içi şiddet durumu galiba. Adresi aldın mı sen?
Aldım aldım tamam.
Ambulans çıkarmışlar mı?
Ambulans.
Yolda abi.
Tamam yoldaymış.
Anladım doktor bey.
Selam.
Tamam.
Senin ne işin var burada?
Gideyim mi?
Hayır. Pardon ya, kafam sersem gibi.
İyiymiş durumu.
Hı hı. Evet, ucuz atlatmış.
Sen iyi misin peki?
Bilmem. Kendime kızıyorum. Aradı dün gece. Konuşmadım bile. O halde arabayı binmesine ben sebep oldum.
Saçmalama ya.
Öyle. Daha kötü şeyler bile olabilirdi. Çağlar kurtulamayabilirdi.
Hepsi de senin yüzünden öyle mi?
Evet. Yani bir yerde.
Bence kendini suçlamak için bahane arıyorsun. Ama sen bilirsin tabii. Nişanlın sonuçta.
Biz atmıştık nişanı. Daha doğrusu ben.
Neyse işte. Bir şekilde bir araya geldiniz yine. Ben kaçtım. Bir şey lazım olursa ararsın.
Nerede kaldı bu ambulans ya?
Gelmedi bir türlü. Aradın değil mi? Aradım aradım. Burası usta.
Heh, geldiler. Aç yolu, aç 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 aç. Nerede?
İçeride.
Evde mi? İçeride mi?
İçeride İçeride amirim, buyurun.
Evde. Hah, geldi.
Sedyeyi hazırlayın hemen.
Tamam hocam.
Açılın, açılın, açıl, açıl, açıl.
Çekilin.
Çekil başımdan, çekil başımdan.
Çekilin, çekilin, Boşaltın burayı, boşaltın.
Boşaltın burayı. Hadi ablacığım, hadi ablacığım.
Kocası olacak hayvan yaptı.
Gel ablacığım, gel, gel.
Hiç mi acımadı vicdansız?
Geç
Tamam, tamam teyze, sonra anlatırsın.
Yazık günah değil mi şu kadına?
Bir nefes alsın. Hadi yavaş yavaş çıkın, yavaş yavaş.
Doktor! Doktor nerede?
Geldim. Müsaade edin, çekilin bir dakika. Duyuyor musun beni? İsmin ne? Ha? Serpil. Tamam korkma, yardım edeceğiz sana. Kaç aylıksın? Serpil cevap ver bana, kaç aylıksın? Hadi be, doğum başlamış.
Ne, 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 ne yapacağız hocam?
Sedye, sedye nerede kaldı?
Sedye! Ee, çıkartıyor muyuz hemen?
Ya daha kendine gelmedi, ne doğumu ya?
Ya sorup durmayın, yardımcı olacak mısınız?
Ne yapalım?
Şunu kızın başına bastır, yarasına. Gel, takalım şunu.
Yavaş.
Tamam.
Tamam, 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 tamam.
Sedye, sedye gel.
Açılın, açılın, açılın şuradan. Dağılın.
Sarsmadan yavaş. Tamponu bırakma.
Tamam, tamam, tamam bırakmıyorum, bırakmıyorum.
Hadi arkadaşım, hadi, hadi çabuk biraz. Hadi. Usta sen gelmiyor musun?
Benle gelecek o, yardım lazım.
Tamam sakin, sakin ablacığım, sakin.
Düştü öldü ne lan? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ne dalgası oğlum? Delirtti sabah sabah, giriştim ben de işte.
Ee?
E'si düştü. Ondan sonra kıpırdamadı bir daha.
Vay manyak, manyak. Ne olacak şimdi?
Ne bileyim ben ya. Girilmez şimdi mahalleye. Sen de takılayım biraz. Sorar soruştururuz duruma göre.
İyi, kuponu yapayım çıkarız.
Ben neyin derdindeyim, sen hala kupon diyorsun ya.
Otur. Bekle bekle lan iki dakika otur.
Allah.
Doğum başladı. Bekleyemeyecek hastaneye kadar.
Ne, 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 ne yapacağız hocam?
Doğurtacağız, ne yapacağız? Sen yardım edeceksin bana.
Ne yardımı ya? Ben ne yapacağım ya?
Bırak şimdi sen tamponu. Gel şöyle karnının oraya gel.
Oraya mı geçeyim ben?
Evet gel şöyle otur. Otur. Ben söylediğimde karnına yukarıdan bastıracaksın, tamam mı?
Ben bastıracağım. Ne, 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 nereye bastıracağım karnına?
Ya karnına. Bak şimdi ben bebeği buradan çekerken...
Evet, evet.
Sen de yukarıdan bastıracaksın, tamam mı? Anladın mı?
Tamam. Tamam ablacığım, tamam. Tamam anladım.
Hadi başlıyoruz.
Ha.
Serpil sık dişini. Kurtuluyorsun birazdan güzelim. Serpil duyuyor musun beni? Ikınmaya başlıyorsun. Hadi göreyim seni Serpil. Bastır şimdi hadi.
Şimdi mi bastıracağım?
Evet hadi.
Ya, ah, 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 Allah.
Serpil hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yok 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 tamam geçti geçti bitiyor bitiyor. Ay.
Bastır.
Bastırıyorum işte.
Serpil dayan, çok az kaldı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aferin hadi.
Aman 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 yok yok yok.
Dayan, dayan Serpil.
Allah.
Dayan.
İşsiz miydi kocası?
Hem de bir senedir mi ne? Hayırsızın tekiydi zaten.
Ne hayırsızı şerefsiz ya. Kadını ne hale getirmiş.
Kızım yavaş. Nerede buluruz peki biz bu Levent'i? Kime gider, nerede takılır?
Ganyan bayisinde. Davut var orada, görebilirsiniz onu.
Ganyan mı? İş yok, para yok, at yarışı oynuyor şerefsiz. Hayret bir şey ya.
Deniz.
Tamam ablacığım sağ ol.
Hı hı.
Yine gören duyan olursa haber versin karakola, tamam mı? Bize bilgisi gelir.
Hı hı. Tamam.
Arda, Yasemin ifadeler.
Bizde komiserim.
Bakacağız değil mi abi? Alacağız şerefsizi.
Ay başlayacağım sana da şerefsizine de be. Alacağız tabii, yürü. Arda burası sizde.
Tamam abi.
Yürü.
En son ne zaman gördünüz?
En son mu görmedim.
Yolda doğurdu. Ameliyathaneye hazırlayın. Boynunda da hasar var.
Hocam, bebek nerede?
İnsene aşağı. Neredesin sen? Hadi.
Ha?
Hadi in aşağı. Dışarıda bekleme, içeri geç.
Al bunu benden, benden al bunu, bunu al, al şunu istemiyorum ben ben.
Gir içeri hadi. Dışarıda bekleme.
Hocam, hocam ne yapacağım ben bu çocuğu? Alsanıza bu çocuğu. Hocam, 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 hemşire hanım, hocam.
Oğlum bak Davut'u bulamazsam, yanındaki Levent'i bulamazsam gelir seni bulurum, biliyorsun değil mi aslanım?
Abi bizde sana yanlış olur mu?
Bilemem.
Şşş, Hüsnü abime yanlış yapan bana da yanlış yapar ona göre.
Pardon?
Pardon ne lan? Pardon ne oğlum? Hiç yakışıyor mu oğlum ağzına? Kaybol, kaybol. Kızım sen de her lafı atlamasana.
Abi hafif korkutmak lazım bu çakalları.
Diyorsun.
Yani.
Yapma ya.
Satıyordum bunu, ne oldu?
Alıcı olacak yavşak caydı.
Kaça vereceksin?
Alıcı mısın? Ne soruyorsun?
Lazım olur lan belki. Kaçağa maçağa düşersek.
Sen buradan karşıya kaçamazsın oğlum. Sordun mu komşulara ne olmuş kız?
Soramadım daha. Akşama bir uğrar sorarım.
İyi olur. Yollan yavaş yavaş.
Burası. Bir bakalım.
Arka tarafı tutayım mı abi?
Dur bakalım dur.
Abi kaçırmayalım.
Kızım bir dur.
Kim lan bu?
Ne bileyim. Kimsin?
Aç polis.
Asiktir.
Bir sakin ol, geç arkaya.
Abi gözünü seveyim verme beni.
Ya bir sakin ol, tamam.
Açsana kardeşim polis.
Kime baktın?
Aç kardeşim aç.
Müsait değilim, kime baktın?
Lan açsana. Davut sen misin?
Benim de abicim, ne yapmışız yani?
Lan oğlum aç şu kapıyı.
Abi vallahi billahi bir kabahatim yok. Bak kime istersen sor beni.
Sen birisin lan. Benden günah gitti.
Lan kaybol. Oh.
Niye açmıyorsun lan kapıyı ha hayvan?
A- abi, abi ben ne yaptım?
Nerede lan Levent ha? Nerede?
Bırak arkadaşımı.
Levent.
Ne yapıyorsun lan? Çekil önümüzden, gideceğiz biz.
Bırakmam, gidemezsin bir yere.
Çekil bak sıkarım.
Saçmalama lan.
Sıkarım dediysem sıkarım.
Abi pres oldu ha.
Aferin kız. Bir ambulans çağır. Uzat lan ellerini. Uzat.